Merhaba Basket Haberciniz takipçileri, dördüncü bölümümüzle birlikte sizlerleyiz. Ee, bu bölümümüzde N C A A, N C A A Koç Direktörü ve, e, N C A A Türkiye Organizasyonu Başkanı Adin Adinovic ile birlikteyiz. Dördüncü bölümümüze de tekrardan hoş geldiniz diyelim. Adin Bey merhabalar.
Merhaba Yunus Bey, merhaba Basket Haber herkese.
Ee, öncelikle sizden başlayacağız. Türk olmamanıza rağmen Türkiye ile ilgili basketbola ciddi yatırımlarınız var ve, e, ciddi bir emek harcıyorsunuz. Uzun süredir Türk basketbolunun içindesiniz. Önce şu ana kadar yaptığınız Türk basketbolundaki projelerden bahsederseniz ondan sonra da N C A A seçimine geçeceğiz ve o konuyu da, e, programımızda uzun uzun konuşacağız zaten.
Evet, ben bin dokuz yüz doksan altı yılında ilk defa Türkiye'ye geldim oyuncu olarak. Oyunculuğu bıraktıktan sonra Türkiye'de ilk yabancı uyruklu Türk antrenörüm ve Tofaş'ta başladıktan sonra Mersin Büyükşehir Belediye üç buçuk sene çalıştım. Mersin Büyükşehir Belediye'den sonra Bandırma kısa bir dönem. Ondan sonra Sırbistan'da Adriyatik Ligi'nde Radnički'de çalıştım. Ve son iki sene Kosova'da çalıştım. Head coachluk yaptık ve Kosova'da yılın antrenörü seçtikten sonra Türkiye'ye kesin dönüş yaptık bu sene.
Ee, şu anda N C A A'nin Türkiye organizasyonu için uğraşıyorsunuz. Bildiğim kadarıyla biz de iki gün önce Antalya'da beraberdik. Ee, N C A A'nin Türkiye organizasyonundan, e, biraz konuşalım istiyorum. Türkiye'de bir ilk olacak N C A A Türkiye organizasyonu. Buradan oyuncular, e, Türkiye'ye götür, Türkiye'den seçilen oyuncular Amerika'ya götürülecek ve, e, orada onlar için yepyeni bir macera başlayacak. E, basketbol yolunda yepyeni bir olacak. Bize projenizden bahsederseniz çok seviniriz.
Evet, e, Yunus Bey, söylediğiniz gibi Türkiye'de ilk defa resmi olarak N C A A seçimi Nisan ayında, yirmi beş Nisan'da Ankara'da Turgut Özal Üniversitesi ve yirmi altı Nisan'da Muhsin Yazıcıoğlu Yeni Bosna İstanbul'da seçme olacak. E, bu seçme olarak N C A A'de yıllık iki sefer beş gün Nisan'da ve dört gün Temmuz ayında seçme olur Avrupa'da. Ve şansımız oldu bu sene iki gün iki ayrı olarak organizasyon N C A A'ye baktığı için N C A A seçme Türkiye'de yapılacak. Evet, bu seçme sadece Türkler için ilgi çekmesi istedik. Fakat bu seçmede Romanya'da, İspanya'da, Sırbistan'da, Karadağ, Bulgaristan'da oyuncular katılacak. Bu seçme on beş yirmi yaş arasında erkek çocuklar sadece katılabilir. Tabii ki ilk etapta bizim uba showcase nokta com adresine girecekler. Oradaki form dolduracaklar ve N C A A'de scoutları ve bizim U B A scoutları organize, beraber organize etti. Yorumlar bakacaklar, izleyecekler oyuncuları ve, e, katılım için izin gelecek. Cumartesi ve pazar her çocuk, e, iki tane maç oynayacak. yirmi dakika saha kalacak ve yurt dışında Amerika'ya gelen koçlar canlı göz önünde bulunacak. Onlar canlı gözleri izleyecek ve beğendikleri oyuncu yüzde yüz burs sağlanacak Amerika'da.
Amerika'da e, basketbol bursu ve eğitim bursu sağlanacak. Bunu da e, Türkiye'de basketbol olarak ve eğitim olarak baktığımızda ikisi birden maalesef aynı e, anda yürümeyen iki e, ayrı dal diyebiliriz. E, bazı basketbolcular veya genç nesilden isimler ileride kendilerine basketboldan bir kariyer sağlayacaklarını düşündükleri anda eğitimini arka plana atıyorlar ki bunun artık e, yaşı dört beş e, sene içinde basketbol profesyonel hayatına başladıktan sonra beş altı sene içinde gerçekleşiyor. on üç on dört yaşında insanlar eğitim veya çocuklar eğitimlerini arka plana atıyor, atabiliyorlar ama e, N C A A seçmelerinden sonra yaşanacak Amerika serüveninde böyle bir şey yok. Aynı zamanda basketbolla kendilerine süper bir kariyer sağladıkları gibi aynı zamanda eğitimlere de aynı şekilde devam edecekler galiba, değil mi?
Tabii ki öyle. Çünkü Türkiye'de gerçekten eğitim şartları çok zor. Hem spor hem eğitim. Özellikle bu dönemde baktığımız zaman veliler genelde böyle bir düşüncesi vardı. Okusun adam olsun. Aslında spora giden çocuklar genç yaşta itibaren okulda daha başarılı oluyor. Çünkü doğru zamanda doğru şekilde kullanıyor. Çünkü çocuklara gayet net şekilde anlatıldığımız zaman dersler iyi olduğu sürece spora devam edilecek gibi. Çocuklar da doğru zamanda ders çalışır, doğru zamanda ev ödevi yapar, antrenman gidebilmesi için. Bir de özellikle bu dönemde on sekiz yirmi iki yaş dediğimiz yirmi üç yaş arasında en tehlikeli yaş sporcular için. Çünkü A takımı için tecrübesiz olurken altyapı için yaşı dolduğu için oynamıyor. Ve bazı çocuklar da olgunlaşma yaşı yirmi iki, yirmi bir, yirmi üç yaş olduğu için göz önüne bulunarak aslında Bu onlar için inanılmaz hem var. Evet, bu çocuklar iyi basketbolcu oldukları için, basketbol oynadıkları için, basketbol emek sarf ettikleri için okul burs kazandılar. Ama Amerika gittikten sonra okul burs devam etmesi için dersler de iyi olacak. Demek orada gayet net bir sistem var ki okul ve spor hayatını beraber yürütebilirler ve yirmi üç yaş, yirmi iki yaşında geldikleri zaman hem okul diploma sahibi olacaklar hem de abiler gibi, Sinan Güler gibi, Doğuş Balbay gibi, Deniz Kılıç gibi oyuncular Türkiye'ye geri döndüğü zaman iyi bir yerde kariyeri en önemli noktasında yirmi iki yirmi üç yaşında doğru bir yere başlaması çok büyük şansları var.
Ee, peki N C A A organizasyonlarından sonra, e, sanırım Türkiye'de daha büyük, çok daha büyük bir projeye de imza atmayı düşünüyorsunuz. E, Türkiye'de bin kişiye yakın bir, e, kamp yapmayı düşünüyorsunuz sanırım Türkiye'de.
Doğrudur. Böyle bir projemiz var ama daha showcase için gelecek olan oyuncularımız için daha büyük bir sürprizimiz daha var. O da bu Ankara'daki ayağında ve İstanbul ayağımızda bir tane takım kuracağız. Elit takımı değil yoksa All Star takımı değil. O da tarihte ilk defa Amerika'da yaz liginde Atlanta'da on üç Temmuz yirmi sekiz Temmuz arasında yaz ligine katılacak bir takım.
Ger- gerçekten çok büyük bir proje. Ayrıca da, e, tebrik ederim sizi projenin için. N B A Yaz Ligi'nde oynayacak olmaları U B Events, e, resmi davetiye aldı değil mi? Yanlış bilmiyorsam.
Doğrudur. Resmi davet çünkü bu turnuvalar takımlar genelde elenerek üzerine turnuva oynayarak ve şampiyon olan takımlar sadece katılıyor. U B A'da ilk defa Avrupa'da bir takım olarak resmi bir davet aldı ve bu ilk resmi daveti katılacak olan oyuncular Ankara ve İstanbul Showcase'e katılacak olan dediğimiz gibi oyuncular arasında seçilecek bir takım ve o takım on üç Temmuz yirmi sekiz Temmuz arasında Atlanta Yaz Ligi'nde boy gösterecek.
E, peki sizden, e, şöyle bir şey rica edeceğim. Görüntüyle ilgili, e, yüzünüze sabitleyebilirsiniz eğer kamerayı. Çünkü hafif bir sıkıntı oluyor. Görüntü devamlı kayıyor. En azından net bir yerde dursun kamera açıksa. Yüzünüze sabitlersek çok daha iyi olur.
Doğru. Doğru. Şimdi üstüne giymedim.
Doğru düzgün, o yüzden o forma ya da yüzümüze değil duvara doğru göstersen daha net olur.
Aynen, peki aynen o şekilde çok daha iyi olur. Ee, peki devam edelim, genç sporcularımızdan devam edelim. Siz Türkiye'deki gençler için gerçekten çok verimli projeler yapıyorsunuz. Devamlı da e, sizle de irtibattayız. Deniz Hanım'la da arkadaşlarınızla da irtibattayız. Devamlı Türk gençleri için bir e, çaba içerisindesiniz. Peki biliyorsunuz gençlerde ve e, Ümit Milli Takım'da Türkiye Avrupa şampiyonu oldu. Çok değerli bir jenerasyon geliyor Türkiye'de. E, artık alıştığımız isimler Cedi Osman, Kenan Sipahi, işte Berk Uğurlu, Tolga Geçim, e, Emircan Koşut gibi çok değerli isimlerimiz var. Daha isimlerini saymadığımız. Türk basketboluna dünyada ve Avrupa'daki bakış açınız, e, bakış açısı nasıl? Çünkü siz devamlı çok farklı insanlarla, tüm dünyadan insanlarla irtibat halindesiniz. Türkiye'de ciddi bir basketbol e, verimliliği var. Siz dünyanın ve Avrupa'nın Türk gençlerine bakış açısı hakkında ne düşünüyorsunuz basketbol alanında?
Söylediğiniz gibi Türkiye'de artık Avrupa'da sadece değil dünya bana göre çok büyük söz sahibi oldu. Özellikle T B L Ligi ve Türkiye Basketbol Kadınlar Ligi belki Avrupa'da en iyi iki lig arasına girdi. Gördüğünüz gibi bugün Fenerbahçe Euroleague'de Final Four oynarken Maccabi'de kazandırıyor. Yarın da inşallah Efes bir sene kazanır. Bu, bu sene biz takım artık Final Four'a görebileceğiz. Aynı zamanda baktığınız zaman genç takım, yıldız takım ya da Ümit takım artık Avrupa şampiyonu en önemli en önemli ekiplerden biri parmakta gösteriliyor. Fakat buradaki en büyük sorun olan bize göre ya da bana göre o da küçük yaşta çocuklarımız takımda oynayacak yerinde seçmesi gereken takım nerede süre alabilecek, başka şekilde maddiyat daha çok ön plana tuttuğumuz için o sorun oluyor. O yüzden genç yaşta çocuklar maddiyat önde bulunarak büyük takımlara yedek oyuncu olurken aslında daha alt, alt takımlara gitse, süre alabilirse çok daha iyi oyuncu, çok daha iyi takım olabilecek ileride yaşlarda gelebilirler.
Yani mesela şu an bunun belki de Türkiye'deki e, en iyi örneği Berk Uğurlu diyebiliriz. Çünkü Anadolu Efes için bunu söylemiyorum orada süre almayan genç oyuncu için. Çünkü Pertevniyal gibi e, bir ikinci lig altyapı, ikinci ligde oynayan bir ekstra takımlar var. Çift lisans oyuncular maçta e, süre alabiliyor, forma şansı bulabiliyorlar ama Fenerbahçe Ülker için baktığınızda Berk Uğurlu e, koca bir sene bu yıl boş geçti.
Tamam ama Berk Uğurlu için böyle bir sorun vardı. Bu sene okul bitmesi için mecbur Fener'e kalması gerekiyordu öyle.
Evet, evet. Ee, özellikle ailesiyle.
O yüzden kendi şey, e, kendi takımı bulabilmesi için Fenerbahçe genç takımda oynadı bölgesel ligde. Orada belirli bir süre aldı öyle. Fakat bildiğiniz gibi bu sene altı tane yedi tane yabancı her takım aldıktan sonra artık yerli oyuncular bayağı savaşa girmesi lazım takıma yer alabilmesi için.
Evet. Evet, Berk'in de e, bir çok da aktif bir aynı zamanda da eğitim hayatı var. Fransız Lisesi'nde de okuyor. Biliyorum, e, devamlı görüştüğümüz için. Eğitim hayatını devam ettiriyor. Bu yıl üniversite sınav senesi. O yüzden de e, bu yıl aslında ailesiyle de görüştüğüm kadarıyla bildiğim aslında olan derslerine yoğunlaştı. Bu yıl Fenerbahçe Ülker'le resmi sözleşmeyi de imzaladı beş senelik ama bu yıl asıl olarak da derslerine odaklanıyor diye biliyorum ve e, devam ediyorum. Klasik olarak size sorduğumuz aslında siz az önce de cevapladınız ama Türk basketbolcularının e, genç e, oyuncularının biraz daha az süre alması ve e, şöyle söyleyeyim aslında bu normal artık yaşı yirmi sekiz yirmi dokuz yaşında olan oyuncular için de ciddi bir sorun olmaya başladı. Türk basketbolcularının daha az süre alması. Sizce Avrupa basketboluna odaklanmak için yapılan e, yabancı artırımı kısa vadede bir zarar ama uzun vadede bir yarar mı sizce veya Türk basketbolunu negatif derecede etkileyen bir olay mı?
Şimdi bunu iki şekilde baktığımız zaman biri maddiyat, evet. Şimdi serbest oyuncu, yabancılar serbest bırakılınca ister istemez yerli oyuncular fiyatlar düştü. Ama bir yanda yerli oyuncular kendisini ikinci ligde indirdikleri zaman belli bir süre aldıkları zaman çok fazla hızlı şekilde olgunlaşma, bir level atlaması çok faydası var. Bugün baktığımız zaman Fenerbahçe'de Kenan Sipahi dediğimiz gibi inanılmaz süre alıyor. Bir Cedi Osman, bir, bir Furkan, bir Emircan Koşut Efes'te çok önemli bir süre alıyorlar. Sadece Türkiye Ligi'nde değil, Euro Lig'de de aynı süre alıyorlar. O yüzden bu e, serbest bırakması yabancı oyuncuları bana göre yerli oyuncular, özellikle genç oyuncular, azimli oyuncular çok fazla yardımcı olacak ve bir level ileride ilerlemesi ve olgunlaşması daha çabuk şekilde ilerleyecek diye inancım tam.
Ee, uzun vadeden ziyade hani Türk sporcuların, genç basketbolcuların e, iyice önünü açacağını düşünüyorsunuz herhalde projenin. Çünkü bir azim, bir rekabet havası getirecek galiba, değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
E, peki bu organizasyondan bahsetmeye devam edelim. E, Ankara ve İstanbul'a gelecek e, ciddi derecede ünlü isimler var isterseniz. Siz e, daha önce de konuşmada söylemiştiniz. Ufak olarak bir scout veya e, takımların teknik direktörleri, koçları olarak e, sayacağınız isimler varsa e, onları da dinleyenlerimize aktaralım.
Tabii ki buradaki en önemlisi baktığınız zaman Georgetown Üniversitede koç gelecek. Florida Central koç gelecek. Ee, Miami Üniversite koç gelecek. Buradaki gerçekte showcase'i gelecek olan N C A'de büyük, büyük üniversiteler koçlar gelecek. Tabii ki biraz sorunumuz şöyle yaşadık. Biliyorsunuz bir Nisan'da elektrik kesildi tüm gün.
Evet, evet.
Tatsız olaylar yaşadı, savcılar öldürmesi vesaire. İster istemez burada yurt dışında inanılmaz negatif yan etkisi yaratıyor insanlarda. Ve en büyük sorun baktıkları zaman internette Suriye'de çok yakın bir ülke, güvenlik olarak bilmedikleri Türkiye nasıl bir şey, en büyük sorun orada yaşıyoruz. Yoksa bizim bir e, grubumuz, aynı zamanda benim ortam Indianapolis'te N C A Final Four'da bulundu ve orada inanılmaz büyük bir kitle koçlarda en showcase'de Türkiye'de U B A organize etti. Hem U B A tanıtım oldu, hem oyunculara katılacak, gelecek ve katılımcılar göstererek inanılmaz bir ilgi oldu ve inanıyoruz öyle bir, bizim hedefimiz Avrupa'da en kalabalık showcase organize etmek için uğraş veriyoruz. O yüzden sadece N C birinci Division'da koçlar gelecek. İkinci Division ya da şu scoutlara gönderecek dediğimiz gibi. O yüzden büyük üniversite Türkiye'ye davet edeceğiz ve daha ileride, daha sonraki yıllar daha rahat işlerimiz olacak. Çünkü bu bir başlangıç.
Aynen. E, her sene de e, sanırım Türkiye'de organize etmeyi planlıyorsunuz. E, N C A A Türkiye seçmelerini U B Events kapsamında. E, her sene tekrar ederek Türkiye basketbolundan her sene bir oyuncunun e, veya birkaç oyuncunun veya belki de yeteneklerine göre e, sayıları arttığında ona yakın ismin Amerika'ya gidip belki de ileride N B A'de, ileride milli takımda, e, uluslararası organizasyonlarda ve çeşitli şekillerde Türkiye'yi temsil etmesini sağlıyorsunuz. Gerçekten çok büyük bir proje. Size ayrıca çok tebrik ederim böyle bir proje olduğu için. E, ve bunu önümüzdeki senelerde de devamlı organize ederek Türk basketbolu için ciddi bir yaptırım gücü. Yani Türkiye basketboluyla ilgili gerçekten çok fazla e, başarılar ve başarısızlıklar aslında bir arada gidiyor. Baktığınızda Galatasaray Liv Hospital ciddi bir maddi sorun yaşayıp e, bir anda dibe vurabilirken Fenerbahçe Ülker Efes e, tarihindeki en iyi sezonunu yaşayıp en iyi antrenörleri getirip bambaşka bir boyuta çıkabiliyorlar. Euroleague'de Final Four'u hedefliyorlar. E, bu yüzden aslında yerli oyuncu yetiştirme kapsamında da U B Events'ın gerçekten önemi çok büyük. Federasyonun da size ciddi anlamda destek olduğunu biliyorum Harun Erdenay ve ekibinin. E, bu yüzden sizi ve organizasyonunuzu gerçekten tekrar tebrik ederim.
Çok teşekkür ediyoruz abi. Biz de buradaki amacımız Türkiye'de yenilikçi, yeni bir şey getirme, genç çocuklara, genç oyuncularımız ufku açma ve onlara bir şekilde yardımcı ol- olabileceksek ne mutlu bize.
Tekrar tebrik ederim. Yani gerçekten çok büyük bir organizasyon. Umarım ilk e, organizasyonda gerek tanıtım gerek başarı olarak da bekleneni alırız ve Türkiye'den de e, Amerika'ya çok e, değerli isimler gider ve o insanlar da e, ülkemizi en iyi şekilde temsil ederler diyoruz. E, dördüncü bölümümüzün de sonuna geldik. Tekrar teşekkür ediyoruz ve yapacakları U B Events projesinde de e, Türkiye'ye katkıları için tekrar teşekkür ediyoruz ve tebrik ediyoruz. E, herkese iyi akşamlar, iyi geceler.
İyi geceler.